Kur'an'da hiçbir yerde Cenab-ı Hak Allah'ın tanınmasını kullanmamış. Hiçbir yerde kullanmamış. Şaşırdım. Yani böyle elimizde bir ıstılah var neredeyse ama e, Kur'ani bir temeli yok. Kur'an'da böyle bir kullanım hiç yok. Evet, marifetullah diye. Peki bir arefelerin bütün kullanıldığı yere bir bakayım dedim. Baktığım zaman aklımda kalanları şimdi yad edebilirim. Mesela Cenab-ı Hak diyor ki يَعْرِفُونَ نِعْمَةَ اللّٰهِ, Allah'ın nimetini يَعْرِفُونَ tanıyorlar. ثُمَّ يُنْكِرُونَهَا, sonra inkar ediyorlar. Allah Azze ve Celle zatını doğrudan değil de nimetini tanıdığımızı, dolayısıyla nimeti üzerinden, yani biz nimetle iç içeyiz, nimeti yiyoruz, içiyoruz, dokunuyoruz, onun farkındayız ve bizim hayatımız açısından olmazsa olmaz bir şey bu. Bunun Allah'ın nimeti olduğunu tanıyormuşuz, zatına izafe etmiş. يَعْرِفُونَ نِعْمَةَ اللّٰهِ ثُمَّ يُنْكِرُونَهَا. Sonra dönüp baktım, pek çok yerde, birkaç yerde böyle Allah'ın ayetlerinin tanınması var. Senurihim, diyor ki Allah Azze ve Celle, قُلِ الْحَمْدُ لِلّٰهِ سَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ. De ki Allah'a hamdolsun size ayetlerini gösterecek. فَتَعْرِفُونَهَا, siz de o ayetleri tanıyacaksınız. Burada da yine Arafa var. Bu Arafa biraz ilimden farklı, daha bir böyle teşhis sezdiriyor. Yani bakıyorsunuz etrafına, orasına, burasına, sonra belli bir tanı koyuyorsunuz ve sonuca gidiyorsunuz. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini yahut işte demin nimetlerini baktığımızda, baktığımızda, incelediğimizde bunun yaratıcı, bizi var eden kudretin eseri olduğu sonucuna gidebilen bir şeyimiz var, istidadımız var, melekelerimiz bunlar. İşte görerek, ondan sonra inceleyerek, muhakeme ederek, mukayese ederek, neticede aklederek bir sonuca gidebiliyoruz. Bu tanıyı koyabiliyoruz. Ve bu tanıyı koyabileceğimizi de Cenab-ı Hak daha baştan şükrettirerek bize bildirmiş. Kul elhamdülillahi, de ki Allah'a hamdolsun, seyurikum ayatihi, size ayetlerini gösterecek ki o ayetler de güneşten, aydan, içinde bulunduğumuz gökler, yer dolusu kadar varlık üzerinden ve bir de kendi ifadeleri, ayetleri onlara da ayet diyor Cenab-ı Hak. Vahiy temelli olanlar ve bunları bizim tanıyıp kavrayacağımıza dair hamd ettirmiş. فَتَعْرِفُونَهَا. Peşi sırada diyor ki وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. Rabbin kullarına zulmedecek birisi değil. Mana şu herhalde, Allah Azze ve Celle ayetlerini göstermeyip Kulların tanı koymasına fırsat vermeden onları mesul tutacak değil. Yahut ayetlerini gösterip ama tanımalarını sağlamaksızın yetersiz zekalı durumdan ötürü yahut yetersizlikler her ne biçimden yetersizliklerden ötürü sonucu ve kavramayı, tanımayı başaramadan, böyle de değil, illaki tanımanızı sağlayacak. Bundan ötürü Allah'a hamd et ve bil ki Rabbin kullara zulmedecek birisi değil. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz hayatta Cenab-ı Hakk'ın iç içe bulunduğumuz bu kadar varlığın var edicisi olduğunu ayetleri üzerinden, var ettikleri üzerinden tanıyacağımıza dair bir garanti tesis etmiş Cenab-ı Hak. Ve bu tanımayı hep varlıklar üzerinden somut bir ilişki ile kurduruyor. Yani işte gökten yağmuru indiren O'dur. İşte bizim okuduğumuz ayette de gökleri yeri yarattığı üzerinden, gökler ve yer bizim içinde bulunduğumuz Allah Azze ve Celle'nin yarattığı ve bizim birebir temas halinde olduğumuz yerin üzerindeyiz, göklerin de içerisindeyiz ve hızlı bir şekilde o göklerin içerisinde arasında dolanıyoruz, hareket halindeyiz. Dolayısıyla başka ne vardı tanı? Resulün tanınması vardı. اَمْ لَمْ يَعْرِفُوا رَسُولَهُمْ فَهُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ. Yoksa Resulü tanımadılar da onu yadırgıyorlar, tanıyamıyorlar. Yani belirsiz Allah'ın Resulü müdür, değil midir? Halbuki tersine Cenab-ı Hak iddia ediyor ki يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ. Oğullarını tanır gibi tanırlar. Yine aynı adet, ayetlerin e, gölgesinde oralarda bir yerde kitabın tanınması da var. فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ. Tanıdıkları, bildikleri kendilerine gelince onu inkar ettiler dedi Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla tanımanın orada yani ilk etapta öyle düşündürmüştü. Şu ana kadar da aynı şeyi düşündürüyor. Biz Cenab-ı Hakk'ı yarattıkları üzerinden, var ettikleri üzerinden ki biz de bunun bir parçasıyız, kendi varlığımız üzerinden, yedirdikleri içirdikleri üzerinden, bunların Allah'a delalet eden yanıyla bir tanıma yolculuğu içerisindeyiz ki bizim varlığımızdaki o çok mümeyyez, yani diğer varlıklardan, hayvanlardan, cemadetten apayrı olan yanımız bir insan olarak Gören, işiten ve akleden boyutlarıyla tam da bunları teşhis edebilecek bir potansiyele sahip. Dolayısıyla böyle eşleşiyor. Bu eşleşme öyle bir netice ortaya çıkarıyor ki kul Rabbinin olmazsa olmaz zorunlu varlığını kestiriyor ve Allah Azze ve Celle'ye eğer gönlü varsa saygı duymaya, onu tanımaya, onu sevmeye doğru yol alabiliyor. Ama yok, kafire gelelim, o tüm bu aşamayı kat ettiği halde, yani o da kestirdiği halde, çünkü onda da aynı fıtrat var ama gönüllü olmadığı için Cenab-ı Hakk'ı tanımaya ve ona saygı ve sevgi göstermeye, sevgi önce zikredelim, tanıma, sevme ve saymaya. Bu da süreci ortadan krekliyor, tanıdığı halde üzerini örtüyor tanımanın, sevgiye, sevgi aşamasına ve saygı aşamasına asla geçmeden sırtını dönerek Cenab-ı Hakk'a karşı büyüklenerek hayatını öyle büyüklene dura sürdürmeye çalışıyor. Büyük zorluklarla tabii. Çünkü bu ayetlerin içerisinde yaşayarak habire tanıdığınız ve bunların Allah'ın ayetleri olduğunu fark ettiğiniz varlık aleminde sürekli Allah'ı inkar edebilmeye çalışmak, suyun içerisinde suyu inkar etmeye, sabah akşam havayı solurken havayı inkar etmeye, etrafınızda var olan bunca unsuru doğrudan inkar etmek kadar zorluk süreci aslında aynı süreç. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'da insana varlığını, kendi zatını bilme sürecinde ayetlerini tanımak esaslı bir farkındalık tesis etmiş ve bu biz insanlar açısından son derece tam da böyle olması gerek dediğimiz bir şey. Asla bir dogma olarak kondurulmuyor, tepeden indirilmiyor. Öylece kabullenilmek zorunda olan, hiçbir somut ilişki kuramadığımız kendisiyle var olan hayatımız içerisinden böyle bir inanç ve böyle bir akide değil de tam tersi her an iç içe bulunduğumuz şeylerin yaratılması, var edilmesi ve yaşatılması üzerinden bunları yapan kudreti bilmeye Allah Azze ve Celle bizi çağırmış ve bunun araçlarını da hem bizde hem içinde bulunduğumuz ortamda biri diğerine örten ve eşleşen bir biçimde karşılık gelecek şekilde e, tesis etmiş. Dolayısıyla kulun Allah Azze ve Celle'yi bilmesi bu bahsettiğimiz tanıma süreçleri üzerinden bir zorunluluk olarak gözüküyor. Meğer ki kendisi bu gerçekleştiği halde bile bile inkar etsin. İşte o yüzden küfür diyoruz. Senurihim ayatina, biz onlara ayetlerimizi göstereceğiz. Fil afaki, dış dünyadan, çevrelerinden, ve fil afaki ve fi enfusihim, ve kendi içlerinden. Bir de bunun dediğim gibi içten karşılık gelen tarafı var. Ne vakte deyin hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Onun hak olduğu onların katında kesin kes ortaya çıkıncaya dek. Bunu Allah Azze ve Celle senurihim, biz yapacağız diye üzerine almış. Dolayısıyla müminlerde de kafirlerde de bu hak dediğimiz yegane yaratıcının her türlü varlığı, her şeyi yarattığına dair e, farkındalık ve bilinç kulda oluştuktan sonra iyiler bunu ikrar ederek iman yolculuğuna, kötüler bunun üzerini örterek küfür ve inat sürecine e, yöneliyorlar.